Sevmeyip bana düşman olanlar, ikincisi beni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den çok sevecek olanlar. İkisi de helak olacak diyor. Burada bir şey ortaya çıkıyor muhterem cemaatimiz. Hiçbir sevgi Allah'ın Resulü'nün sevgisinin üzerinde olmamalıdır. Hiçbir ilgi Allah Resulü sevgisinin ilgisinin üzerinde olmamalıdır. Hiçbir bilgi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkındaki bilginin önüne geçmemelidir. Hiçbir insana olan sadakat Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan sadakatin önüne geçmemelidir. Geçse ne olur? Geçse ne olur biliyor musun muhterem cemaatimiz? O zaman o insan da, o lider de, o şeyh de bir insandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı bir hata yapar. Siz onun Resulullah'a karşı olan hatasını da benimser, işte burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden mahrum kalırsınız. Onun için muhterem cemaat-i müslimin böyle aklı bir yere koyarak, iradeyi bir yere koyarak körü körüne bağlılık İslam'da yoktur. Hiç böyle paramızı birine verip hadi bakalım bizim evimizi geçindir, her ay al param senin, sen bana ne verirsen. Var mı böyle? Velev ki o tarikatının şeyhi desin ona ki, velev ki yetkilisi, sen her ay aldığın parayı bana getir, ihtiyacına göre vereceğim. Var mı böyle bir şey? O zaman muhterem cemaat-i müslimin kafaları toptan teslim etmek yok. Allah bize akıl verdi, bu akıldan bizi hesaba çekecek. Öyle falancıya tabi oldun, o ne dediyse onu yaptın, şimdi o yansın demek mazeret değil. Allah bize bize verdiği akılda ne diyor Cenab-ı Hak? Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Bilen ile bilmeyen bir olmayacak diyor Allah-u Teala. Bilmek de akıl işidir. Herkes de aklına göre hesaba çekilecek muhterem cemaatimiz. Onun için bu gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gecesi hürmetine ona gerçek anlamda ümmet olmanın yolu onu gerçek anlamda tanımaktan geçer. Onu gerçek anlamda sevmekten geçer. Onun sevgisi üzerine sevgi tanımamaktan geçer. Yoksa muhterem cemaat-i müslimin öyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çok seviyoruz lafzıyla kendimizi avutmuş oluruz ve korkarım Allah muhafaza eylesin onun şefaatinden mahrum oluruz. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer ümmetlerin yetmiş bir yetmiş iki fırkaya ayrılacağını, kendi fırk, ümmetinin de yetmiş üç fırkaya ayrılacağını söylüyor. Bunların içerisinde diyor bir fırka kurtulacak, fırkayı naciye. Bu nedir diye sordukları zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ve ashabımın yolundan gidenler. Bak, ben ve ashabım gibi olanlar demiyor.
Benim ve ashabımın yolundan giden. Ne demek? Onun ve ashabı gibi inanmak. İnanacağız ama ne kadar yaparız, ne kadar başarırız, ne kadar mesafe kat ederiz onu Allah bilir. Ama biz onun gibi, onun ashabı gibi inanmak, o yol üzere yürümek kararlılığı bizde olması lazım. Bu kararlılık bizde olursa muhterem cemaat-i müslimin, o zaman işler kolaydır. Yoksa işimiz zordur. Bakın biz Mevlid Kandili'ni şu anda idrak etmeye çalışıyoruz ama İslam coğrafyası kan altında. Irak'ta her gün yüzlerce bomba patlıyor. Her gün yüzlerce insan hastanelere, kabristanlara gidiyor. Suriye'de yüzlerce, binlerce insan hayatını kaybediyor. Sakat kalıyor. Milyonlarca insan evsiz kalıyor. Aç, susuz yaşıyor. Çeşitli hastalıklarla baş başa kalıyor. Mısır'da Müslümanlar, İslam'a inananlar terörist kabul edildi. Büyük bir baskı altında. Evlerinde rahat değiller. Ne zaman evden kimin gelip alınacağı, kelepçeleneceği belli değil. İslam'ı savunmanın adı terörist oldu. Evet muhterem cemaatimiz, bugün dünyada öyle bir noktaya geldik ki bir Müslümana yardım edersen terörist oluyorsun. Gazze'ye, Müslümanlara yardım götüreceksin, teröristsin. Sen teröristsin, yardım edemezsin. İsrail atom bombası atsak, İsrail nükleer bomba atsak, ama sen oraya onların arasına eğer iki tane fişek koyduysan sen teröristsin. Atom bombası atan medeni, hukuki, meşru, ama oraya giden bir un kamyonun içerisinde eğer iki üç tane fişek varsa o terörist. Böyle kahpe bir dünya var muhterem cemaat-i müslimin. Böyle Müslümanlar üzerine öyle bir zulüm düzeni kuruldu ki adı da dünyada hukuk sistemi olarak yerleşti. Yani bu zulmü delen terörist. Müslüman kanı akacak. Bu kanı durdurmaya çalışan terörist. Böyle acayip vahşi bir dünya var. Bir de bunu tasvip eden işte Mısır'da El-Ezher'in şeyhi, efendim Türkiye'de daha farklı, İsrail'in zulmünü meşru kılan, onun zulmüne ses çıkaranı terörist ilan eden zihniyete destek veren, İslam adına destek verenler var. İşte bizim sıkıntımız bu muhterem cemaatimiz. Allah bizi küfre hiçbir zaman bizim üzerimize üstün kılmaz.
Küfür hiçbir zaman bize üstün gelemez. Ne zaman geliyor bize? İşte bu bahsettiğim hadiselerden dolayı. Müslüman kendi içerisinde Müslümana yapılan zulmü meşru gören, Yahudinin hatırını Müslümanın hatırından daha fazla kollayan Müslümanlar ümmetin başına maalesef bu musibetleri getiriyor. Dua edelim, niyaz edelim. Allahu Teala bu insanlara hidayet nasip eylesin. Bu insanların bu gece hürmetine hidayetini artırsın diye inşallah Teala dua edelim muhterem cemaat-i müslimin.